Herkese merhabalar. Tonguç CUP'ta 3. sezon kazananları belli oldu ve 5. sınıfın en çalışkan öğrencilerinden öğrencimiz Firdevs Solak Hızlı Çitalar takımından 3.
Bravo.
sezon birincisi oldu.
Hocam ben Firdevs değil ya. Seyban'ım ben.
Ha pardon Seyban'cığım, özür dilerim. Firdevs kimin ismi?
Annemin ismi. Annemin hesabından girdim de.
Ha peki Seyban ne demek Seyban?
Kahraman.
Kahraman demek. Çok güzel. Tebrik ediyoruz. Kahraman komutan anlamına gelen Seyban gerçekten de kendi takımının yani Hızlı Çitalar takımının komutanı oldu ve birincisi olaraktan hediyeyi kazandı ama tabii annesinin ismine katıldığı için de biz burada Firdevs yazdık. Ben arada bir sana Firdevs dersem kızma ama tamam mı? <laughs> Sıkıntı yok. Şaka bir yana Seyban'ı tebrik ediyoruz. Seyban'cığım hangi şehirden geldin?
Hatay.
Hatay'dan geldi. Oo çok güzel. Peki Hatay'ın da künefeleri, yemekleri çok lezzetli oluyor ya.
Oo.
Gerçekten mükemmel oluyor. Göbek yapmak isteyen arkadaşlarımıza Hatay'ı tavsiye ediyoruz bir kez daha. Peki hangi okulda okuyorsun Seyban?
Yunus Emre.
Yunus Emre ne? Yani Yunus Emre Lisesi mi?
Yunus Emre Ortaokulu.
Üniversite mi? Yunus Emre Ortaokulu'ndasın. Tebrik ediyoruz. Peki dersler nasıl diye sormuyorum. Çünkü zaten durum ortada. Hızlı Çitalar takımında birinci olmuşsun. iPhone 16 hediyesini kazanmışsın. Ama yine de klasik olsun diye soruyorum. Dersler nasıl?
Derslerim çok iyi hocam.
Çok iyi. Hangi derslerini çok seviyorsun? Beden eğitimi.
Matematik.
Matematik. Oo çok güzel. Peki dersler iyi ise bunun bir sebebi vardır. Dersler neden iyi? Kitap mı okuyorsun? Derslerine mi çalışıyorsun? Ne, yani keramet nereden geliyor? Söyle bakalım.
Hocam sabah kalkıyorum. Sabah kalktıktan sonra işte kahvaltı yapıp okula. Okuldan gelince görevleri yapıp oradan video.
Çok güzel.
Videodan sonra meydan okuma. Daha sonra akşam gece.
Ben senin ismini hatırlıyorum ya Firdevs Solak canlı yayınlarda. Evet sen yorum...
Evet, evet.
Sen ha hatta bilince hocam ben erkeğim ben kızım diye yazıyorsunuz değil mi?
Evet.
Aynen tamam Firdevs Solak çalışkan bir öğrenci biliyorum ben. Vay demek Seyban ha demek sensin. İyi aferin. Canlı yayınlarda ismini okuduğumuz öğrenciyi yanımızda görmek güzel bir şey oluyormuş ya gerçekten ben de mutlu oldum. Peki Seyban kardeşin var mı?
Yok.
Kardeşin yok. Peki sana şunu soracağım. İleride liseye gittiğinde hangi Anadolu Lisesi'nde hangi fen lisesi okumak istiyorsun? Öyle bir hayal belirledin mi yoksa şimdilik daha onlara girmedim daha?
Yok daha girmedim öyle şeylere.
Daha girmedi zaten. 5. sınıftasın. 6, 7, 8. sınıfta belli olacak. Seybancığım hediyeni sana vereceğiz ama diğer arkadaşlarımızdan da biraz bahsedelim. Hasan Çınar Tutak ve İbrahim Emir Özmen bizden 5. sınıfta tablet kazandılar. Aynı zamanda Miray Öksüm, Mert Dükan, Muhammed Alperen Çalışkan, Emir Vatansever, Abdullah Miraç Şengül, Mehmet Berat Demir ve Nisa Şeker de bizden kulaklık kazandılar 5. sınıfta. Ve diğer arkadaşlarımız yani şu anda bizi izleyen 5. sınıfta diğer arkadaşlarımız da tonguçCUP 4. sezona katılarak yeniden iPhone 16 hediyesi kazanabilirler. Hızlı Çitalar ve Bilge Baykuşlar takımlarından birini seçiyorlar. Ardından da güzel bir şekilde takımlarının görevlerini tamamlıyorlar. Nasıl oluyor bu? TAS uygulamasına girdiklerinde tonguçCUP sekmesine tıkladıklarında zaten onlara görevleri geliyor. Okuması gereken, işte çözülmesi gereken sorular hepsi var. Onları tamamladıktan sonra da şimdi aynı Seyban'ın kazandığı gibi iPhone 16 hediyesini kazanıyorlar. Seyban'cığım sana telefonunu hediye ediyorum. Kutuyu aç bakalım, içinde bazen boş çıkabiliyor. Dikkatli ol. Hediyeni bir kontrol et. Aynı zamanda telefonu aç bakalım. Gerçekten var mı yok mu hep beraber görelim. Tebrik ediyoruz seni. Şimdi bekliyoruz. Seyban yavaşça kutusunun kapağını açtı. Jelatinini çıkarıyor. Bakalım ne olacak hep beraber görelim. Şarj aleti tamam. Kablo tamam. Sıkıntı yok. Güzel.
Evet, jelatini çıkardık. Güzel güzel, tebrik ediyoruz. Şimdi açacak bakalım tuşu. Elma mı çıkacak, armut mu yoksa karpuz mu? Elma çıktı, tamam, sıkıntı yok.
Açıldı hocam.
Tebrik ediyoruz. Sevban hediyesini kazandı, telefonu kazandı. Güzel bir şekilde kullanacak. Hem derslerine başarı yakaladı, hem okulda başarı yakaladı, hem de iPhone 16'sını kazandı. Bir kez daha diğer arkadaşlarımız da, diğer arkadaşlarımız kimlerdi onların isimlerini bir kez daha söyleyelim. Şurada ha. Tablet kazanan Hasan Çınar Tutak ve İbrahim Emir Özmen'i de tebrik ediyoruz. Ve aynı zamanda Miray, Mert, Muhammed, Emir, Abdullah, Mehmet Berat ve Nisa'ya da tebriklerimizi sunuyoruz. Evet, bu sezonun, 3. sezonun birincisi sevgili Hızlı Çitalar takımından sevgili Sevban Solak oldu. Annesinin ismiyle katıldığı için burada Firdevs yazıyor. Sakın sizin de kafanız benim gibi karışmasın. Tebrik ediyoruz Sevban'ı ve bütün 5. sınıf öğrencilerimizi Tonguç Cup'a bekliyoruz.
Selam söyleyeceği birileri var mı hocam?
Aa evet.
Evet. Hocam buradan aileme ve Hümeyra hocama çok teşekkür ediyorum ve selamlarımı yolluyorum.
Ailen yukarıda zaten.
Ailen <laughs>
Hayır, sadece abim var yukarıda.
Abinle beraber mi? Ha, annem baban şeydeler, Hatay'dalar şu anda.
Evet. Evet.
Güzel, onlara selam söylüyorsun. Tebrik ediyoruz seni. O zaman Sevban hediyesini kazandı ve şimdi artık Sevban'ı yeni başarılar bekliyor. 6. 7. ve 8. sınıfta diyoruz diğer sınıflarda. Hadi bakalım, bütün 5. sınıflara bir kez daha selamlarımızı yolluyoruz. Tonguç Cup'ta görüşmek üzere arkadaşlar.